Gençler merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Fonksiyonlarda öteleme ve simetri 3 başlığıyla bu testte karşınızdayım arkadaşlar. Bu testte son birkaç tane öteleme tipimiz kaldı. Onları da verdikten sonra öteleme simetri başlığını bitireceğiz. Ardından ÖSYM tipi testlerimiz ve Canlar Yıldızlar Yarışıyor testlerimiz var. Çok flash sorularımız var orada. Orayı da bitirdikten sonra fonksiyonlar ünitesini komple bitirmiş olacağız. Gelen yoğun talepler üzerine arkadaşlar buradan sonra limit türev integral kısmını anlatacağız. Orada tam tamına 60 testimiz bakın mevcut. Tek tek arkadaşlar bütün konu başlıklarına vermeye çalışacağım. Konuları tüm detaylarıyla ele almaya gayret edeceğiz bakın. Tabi burada yoğun talepte bulunan arkadaşları ben kırmak istemedim. Gerçekten kanalın açılmasına ciddi onların katkıları oldu. O yüzden arkadaşlar onların gönüllerini de hoş etmek istedik. Sağ olsunlar, var olsunlar sizlerle beraber. Umarım arkadaşlar takip ettiğiniz bu kanalımızı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Sizlere katkılar sunuyoruzdur. Gerçekten çok özene bezene çözümler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben şahsen kendi adıma. Başlayalım isterseniz canlar. Y eşittir fx fonksiyonunun x eksene göre simetriye diyor ki y eşittir x fx fonksiyonun grafiğidir. Arkadaşlar şuradaki bakın eksiden bahsetmeye çalışacağım. Buradaki eksi ne anlama geliyor? Aslında görüntü kümesindeki bütün elemanları tek tek eksiyle çarpmak anlamına geliyor. Bunu bakın bir örnekle açıklayacak olursam. Diyelim ki elimizde bakın şöyle bir grafik olsun arkadaşlar. Y ekseni ve eksadan x ekseni şeklinde çizelim, tamam mı? Şöyle çizdik. Grafiğimiz örnek veriyorum arkadaşlar şöyle çizilsin. Misal burası 2 olsun. Burası canlar örnek veriyorum 4 olsun, tamam mı? An itibariyle bakın ben buna y eşittir fx fonksiyonu demiş olayım arkadaşlar. Olur mu? Şurası y. Dikkat edin. Sonra ben bunu eksiyle çarpacak olursam iddiam şu ki bakın arkadaşlar artık diyorum ki bunun şöyle net bir şekilde bakın yorum yapacak olursak x eksene göre simetri gelir. Neden? Hemen ifade edelim bakın. Şu örneği bir incelemeye çalışalım. Tamam. Şöyle yapalım. İddiamız şu. Burası artık eksi 4 olur. Neden? Şimdi normalde burası f0 değil mi? Yani f0'ın ben açıkçası nereye gittiğini biliyordum normalde arkadaşım. 4'e gittiğini biliyordum. Şimdi sen her tarafı eksiyle çarptın. Şöyle. Kalem rengiyle oynayalım. Şuraya eksiyle çarp. Tabii ki buraya da eksiyle çarpacaksın. Zaten nereye gitmiş? Gördün mü bak? Eksi 4'e gitmiş. Şimdi burada mesela farklı bir nokta alalım arkadaşım. Şöyle. Tamam. Diyelim ki burası 1. Hatta 2'dir burası. Doğru mu? Hocam işte Ümit hocam F1 beni 2'ye götürüyor. Tamam. Sen yine her iki tarafı eksiyle çarptın. Artık F1 seni nereye götürecek? Burada daha başka bir yere götürecek. Yani artık seni bak bildiğin eksi 2'ye götürecek. Ya bu tüm nokta için geçerli olduğundan dolayı arkadaşım ne olacak? Bütün noktaların aslında dikkat et absisleri x değerleri aynı kalıyorken y değerleri güncellenecek ve eksiyle çarpılmış zıt işaretli hallere gelecek karşımıza. Bu yüzden arkadaşlar x eksene göre simetri alındığını gayet rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu ilk bilgi notumuzdu. Devam edelim konu anlatımına. Diyor ki y eşittir x fonksiyonu y eksene göre simetriği y eşittir f eksi x fonksiyonunun grafiğidir. Şimdi arkadaşlar bakın bu sefer eksi, dikkat edin lütfen şu kısım önemli.
Parantez içerisinde yer almakta. Deminki grafiği bir daha bir hatırlayalım. Deminki grafiğimize bakın nasıl bir olayımız vardı. Dikkat edin. Fonksiyon grafiğini ben şöyle çizmişim. Bir daha aynısını çizeyim. Hiç sorun yok. Şöyle hızlanalım birazcık değil mi? Şöyle çizim bakın. Doğru mu? Misal buraya 2 demiştim ben. Şuraya 4 demiştim. Arkadaşlar şöyle bilgimiz var değil mi? F2'nin örnek veriyorum ben 0'a gittiğini biliyorum. Hangi noktayı baz aldım? Şurayı. Doğru mu? Şimdi yeni grafiğimde dikkat et artık elimde y eşittir fx olmayacak. Doğru mu? Şöyle düşün. Y eşittir f eksi x olacak. Ben burayı misal 2'ye eşitleyecek olursam x gördüğüm yere aslında ne almış oluyorum arkadaşım? Şöyle düzgün ifade edeyim. Eksi 2'yi almış oluyorum. Yani artık yeni grafiğimde daha önce 2'nin yapmış olduğu işi artık eksi 2 yapacak. Bu nedenle şöyle bak bir simetriğini alacak olursak doğru mu? Şöyle çizelim arkadaşlar. Simetriğini aldık bakın. Ve şöyle şurası tabii ki yeni kökümüz yani eksi 2 olarak karşımıza çıktı. Mesela yeni grafiğimize arkadaşlar yine bakın yorum yapacak olursak dikkat edin simetrik bir şekilde çiziyorum. Örnek veriyorum arkadaşlar. Burası 1 olsun. Artık yeni grafiğimizde burası eksi 1 olarak karşımıza çıkacak. Yorumu yapılabilir. Yani bütün noktaların dikkat edin arkadaşlar y'leri aynı kalıyorken x'leri eksiyle çarpılmış oluyor. O yüzden aslında fonksiyonun y'ye göre simetriği bir nevi alınmış oluyor. Yorumunu gayet rahatlıkla yapmamız gerekiyor. Ekstradan canlar bir de ben bir antiparantez açayım. Ya Ümit Hocam hem x hem y eksene göre simetri. Yani y eşittir diyeyim ben sana. Eksi f eksi x anlamına mı geliyor? Evet. Şimdi buradaki neydi? Dikkat et. Buradaki x eksene göre simetri. Doğru mu? Şöyle. Buradaki eksi ne anlama geliyordu? Bu da y eksene göre simetri anlamına geliyordu. Hatta kitaplar bunu orijine göre arkadaşım, orijine göre simetrik şeklinde verir. Tamam mı? Orijine göre simetri. Neyin arkadaşlar? Tabii ki y eşittir fx'in, tamam mı? Yani y eşittir fx'in sen orijine göre simetriğini aldığında karşına bu çıkıyor. Zaten orijine göre simetriği almak demek hem x'i hem y değerlerini bütün noktalar için konuşuyoruz. Bakın eksiyle çarpmak anlamına geliyordu. Bakın buraya dikkat etmemize fayda var. Oldu mu? Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Evet, geldik birinci sorumuza arkadaşlar. Birinci soruya bakacak olursak bakın bize bir fonksiyon grafiği vermiş. Y eşittir eksi fx fonksiyonun görüntü kümesinden bahsediyor arkadaşlar. Dikkat. Arkadaşlar bunu şekil üzerine çizerek de gösterebiliriz. Doğru mu? Yani onu da bakın ben şöyle yorumlayayım isterseniz sizler için. Şöyle şeklimizi çizelim. Direkt x'e göre simetriğini alacağız aslında. Şöyle eksi 3'ten geçsin. Doğru mu? Ve şuraya kadar gelsin. Bakın eksi 2 ordinat noktaya kadar gelsin. Ekstradan yetmedi arkadaşlar. Şuradan da bakın geçiyor olsun. Doğru mu? Hikaye şu olsun bakın. Dikkat. Dikkat edelim arkadaşlar yine fonksiyonumuza. Dikkat edecek olursak artık görüntü kümesindeki elemanlar nerede yer alıyor? Bak tam da şurada yer alıyor. Eksi 2 dahil mi? Evet dahil. Zaten öyle demiş. O yüzden cevabımız eksi 2 sonsuz doğru yani. Geçtik ikinci öncüle. 2fx fonksiyonun görüntü kümesi arkadaşlar 4'e sonsuz. Şimdi normalde bizim arkadaşlar bakın şöyle bir geçiş yapalım isterseniz. Adım adım gidelim. Fonksiyonumuz değil mi? Bir daha açalım. Bir saniye. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu doğruydu. Tamam.
Biz de olayı şöyle yorumlayalım. Bakın şunu bir silelim şöyle. Evet, fonksiyonumuz buydu. Harika. Şimdi bunun normalde görüntü kümesi nereden nereye gidiyordu? Bak dikkat. Şu mesafe doğru mu arkadaşım? Onu da şöyle göstereyim bak istersen. Şöyle taramış olduk. Yani şu mesafe. Bu normalde bana neyi veriyor? Dikkat et. Eksi sonsuza, eksi sonsuza aslında neyi vermiş oluyor? 2'yi vermiş oluyor. Doğru mu? 2 dahil. Sen bunu gidip 2 ile genişletecek olursan doğru mu? Yine eksi sonsuz bozmamış oldun. 2'yi de 2 ile genişlettin. Doğru mu? 4 geldi. Bu ne yapmış? Bu 4'ten sonsuz demiş. Halbuki doğrusu bu olacak. Doğru mu? Kısacası bu yanlış arkadaşlar. Geçtik 3'e. Y eşittir fx bölü 2 fonksiyonu birebirdir. Arkadaşlar y eşittir fx bölü 2 y eşittir fx'in aslında daha da genişlemiş hali. Tanım kümesindeki doğru mu? O mesafe iki katına çıkacak. Öyle demiştik. Çünkü bakın dikkat edin 1 bölü 2 ile çarptıysa oradaki bütün tanım kümesindeki elemanlar 2 ile çarpılması gerekiyor. Peki arkadaşlar bu birebirlik gerçekleşir mi? Onu bir yorumlayalım. Yine şöyle kalemimizin rengini değiştirelim. Ne yapıyorduk birebirlikte? Şu an zaten bak bu fonksiyonun kendisi birebir değil. Hemen bak bir doğruyla bir ispatlayabiliriz bunu. Doğru mu? Arkadaşım şöyle ele alalım istersen. Nasıl yapacağız? Dikkat et bak hem şurada hem şurada iki tane noktayı kesti. Fonksiyon daralsa da genişse de fark etmeksizin yine ben bir çizik çektiğimde değil mi? Rahatlıkla en az iki noktada hani o çizginin x ekseni yatay olan çizginin fonksiyon en az iki noktayı kestiği garanti. O yüzden arkadaşım birebir değildir yorumunu aslında yapmam gerekiyor. Kısacası bu da yanlış olduğundan dolayı doğru mu arkadaşlar? Doğru yanıtımız ne olarak karşımıza çıkıyor? Yalnız 1 olarak karşımıza çıkmış oluyor bakın. Geçtik burayı. Geldik arkadaşlar şimdi de ikinci sorumuza. İkinci soru noktasına bakalım karşımıza ne geliyor? Y eşittir x fonksiyonun grafiği üzerinde 1.2'ye 4'tür. O zaman arkadaşım şöyle yorum yapabiliriz değil mi bak? F fonksiyonu 2 beni 4'e götürecek. Yani f2'nin 4'e eşit olduğu değil mi? Garanti. Bunu yazdık. F2 eşittir 4'tür diyor. %100 doğru. Eksi 2'ye 4 noktası y eşittir f eksi x fonksiyonun grafiği üzerinde. Şöyle yapalım. Şuradaki eksi 2 bir yazalım. Şurada arkadaşlar ne geliyor? F parantezinde eksi eksi 2 geliyor. Bu gerçekten beni f2'ye götürdü. Eksi eksinin çarpımı hani artı mantığı. F2 zaten 4'tü. Dolayısıyla bizi 4'e götürecek zaten. Bu da doğru. 2 eksi 4 noktası y eşittir eksi fx fonksiyon grafiği üzerinde. X gördüğümüz yere bir 2'yi yazalım arkadaşım. Ne oldu burası? Eksi f2 oldu. Eksi f2 demek ne demektir? Her tarafı eksiyle genişlettim. Eksi 4 anlamına geliyor. Zaten 2 de beni burada eksi 4'e götürmüş. Bu da doğru. O yüzden cevabımız Edirne seçeneği olarak karşımıza çıkmış oldu canlar. 2 de böyleydi. Geçtik 3'e. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir diyor. Y eşittir gx fonksiyonu ise olarak tanımlanıyor diyor. Buna göre g eksi 3 artı g eksi 1 toplamı kaçtır şeklinde bakın bir sorumuz söz konusu. Şimdi şöyle yapalım. G eksi 3'ü bulmak için x gördüğüm yere ne yazmam gerekiyor? Eksi 3'ü yazmam gerekiyor. Şimdi o beni nereye götürüyor? Bak buraya da eksi 3'ü yazdım.
Şöyle eksi 3'ü yazdık. İse diyorum g eksi 3 arkadaşım ne olarak karşıma çıktı? Eksi f eksi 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 3 yani eksi f3 olarak karşıma geldi. Artı 1 var. Peki hocam 3 noktası beni nereye götürüyor? Hemen bakalım arkadaşım, şuraya götürdü. Doğru mu? Eksi 2. O zaman ben gittim buraya eksi 2 yazdım. Eksi eksi 2 2 artı 1'den ne geldi? Burası 3 geldi. Peki g eksi 1'e bakalım arkadaşlar. İse diyorum dikkat. G eksi 1 hemen baktık canlar. Bakalım bizi nereye götürecek. Eksi 1'i yazdım ben buraya. Eksi f eksi eksi 1 olarak karşımıza çıktı. Artı bir 1 de var. Onu unutmuyoruz. Bu da bildiğiniz arkadaşlar bizi eksi f1 artı 1'e götürmüş oldu. Doğru mu? Sonra ne yapalım? Hemen toparlayacak olursak f1 zaten bize bak şu nokta 2'ye götürmekte. Ben de gittim bakın buraya 2'yi yazdım. Şuradan gelen bir eksi var. Eksi 2 artı 1'den ne yaptı burası? Eksi 1 yaptı. Tamam, ben buraya eksi 1 ekledim. Bu da bizi nereye götürdü? 2'ye götürmüş oldu. Böylelikle cevabımız bakın Edirne seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Geldik dördüncü sorumuza. Bir şehirdeki taksi ücretleri hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiştir diyor. Açılış ücreti 50 liradır diyor. İlk 10 kilometre her kilometre için 20 lira ücret alınır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın her kilometre için diyor ya, yani 1 kilometre içinde 1 ile 2 arasındaki fark içinde aslında bakın bu bize kısacası eğimi vermekte. Bakın bunu birazdan ispatlayacağız da bakın, tamam. Şimdi açılış ücreti 50 lira demek aslında şu kapıya çıkar. F0'ın aslında eleman bize 50 olduğunu çaktırmadan vermiş. O zaman bak ben buraya x görünmeye 0 yazarsam bu bana B'yi 50 şeklinde bulduracaktır. Doğru mu? Peki ya Ümit Hocam F1 ne anlama geliyor? F1 şu anlama geliyor. Bak 50 ile açılışı yaptık. Doğru mu? 20 lira daha eklemiş oldum. Doğru mu? Ne oldu burası? 70 oldu. Peki 70 neye eşit olacak? X görünüm yeri 1'i yazdım. A çarpı 1 A. Zaten B de belliydi değil mi? 50 idi. A buradan hareketle ne yaptı? Arkadaşım 20 olarak bulundu. Gerçekten de bak A'nın 20 eşit olması demek bu arada eğim anlamını taşıyor. O zaman kestirmeden gittim arkadaşım. A 20 eşitmiş. B'yi zaten demin bulmuştuk. B ne? Onu toparlayalım. B de 50'ye eşit arkadaşlar. Şimdi ne diyor? İlk 10 kilometreden sonra her kilometre için ibaresi var. Yani bu şu anlama geliyor bak. X'in 1 değişmesi ne oluyormuş? Y'nin 15 değişeceği anlamına geliyor aslında. Doğru mu? Şurayı birazcık daha düzgün ifade edeyim. 15 değişeceği anlamına geliyor. 15 bölü 1'den yine bak eğimi verdi bize. Kısacası C de arkadaşım 15'e eşitmiş bak. Yeni bilgi daha burada öğrenmeni istemiş oldum kısacası. Buraya 15'i yazdık. 20 ile daha 70, 15 daha bu bize nereye götürdü? 85'e götürmüş oldu. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneği olarak arkadaşım karşımıza çıkmış oluyor. Geçtik 5. sorumuza. Çıkmış sınav sorusu 2024 AYT sorusu bakın. Dik koordinat düzlemi FGH doğrusal fonksiyonun grafikte şekilde gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar GX fx'in 5 birim sağa ötelenmiş haliymiş. Hx de eksi fx'miş. Eşitlikleri verilmiştir. Buna göre f0, g0 ve h0 değerleri için aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Bir kere x görünümüne 0 yazdım. Ne anlama geliyor bu? Y ekseni kestiği nokta anlamına geliyor. O zaman şöyle yapalım bak.
Bir kere yönler değişmeyecek bak. Gx f'in 5 birim sağa ötelenmiş hali olduğundan dolayı ben şöyle bir yorum yapıyorum. Şuraya f diyorum. Şuraya da g diyorum. Tamam mı? Çünkü bak dikkat et. Sağa doğru öteleme bunun için geçerli. Doğru mu? Yani 5 birim sağa doğru ötelemişiz. Ayrıyeten arkadaşlar f'e eksiyle çarptığımda x eksene göre simetrini alacaktım. Demek ki şu da h. Çünkü bak f böyleyken h böyle çizilecek olursa ancak x'e göre simetriyi alınmış olur. Peki yolumuza devam edelim. Bak şu noktadan bahsedeyim, dikkat. Burası neyi temsil ediyor? H0'ı. Peki şurası neyi temsil ediyor? G fonksiyonunun y'yi kestiği yer. Yani G0'ı temsil ediyor. Arkadaşım şurası neyi temsil ediyor? F'in y ekseni kestiği nokta, yani F0'ı temsil ediyor. Yukarıdan aşağı doğru en büyük F0, sonra H0, sonra G0. O yüzden F0, H0, G0 sıralamasını baz almam gerekiyor. Cevabım net bir şekilde deniz seçeneği olması gerekir diyoruz. Geçtik bu sayede 6. soruya. Gerçek sayılar kümesine tanımlı f doğrusal fonksiyonu g sabit fonksiyon grafikleri aşağıdaki dik koordinat üzerinde gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar bunlarla alakalı işte eşitlik vermiş bakın bize. Buna göre f artı g6 ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Öncelikli olarak bakın şunu bir açalım. F4 artı G4. Bu beni arkadaşlar bildiğiniz 8'e götürüyormuş. Tamam, harika. Şöyle hatta kalemin rengiyle oynayalım, olur mu? Arkadaşlar F4 de G4 de aynı yere gidiyor. Misal Gx'in ben C'ye eşit olduğunu düşüneyim. O zaman şurası C ya. O zaman diyorum ki bak G4 de C'ye gidiyor. F4 de C'ye gittiğinden dolayı 2C eşittir 8. Buradan hareketle C ne geldi? 4 olarak bulundu. Tamam, çok güzel. Şimdi buradan biz tabii F4'ü de arkadaşlar 4'e eşit olarak bulduk. Doğru mu? Yani bir bilgimiz var bakın burada. Onu hatta şöyle çekelim. F4 neymiş arkadaşım? Dikkat et lütfen, 4'e eşitmiş. Ekstradan birazdan şurayı da yorumlayacağız arkadaşlar. Şimdi burayı yorumlamaya geçmeden önce biz şu bilgiye de sahibiz değil mi arkadaşlar? Bakın dikkat. F'in doğrusal fonksiyonu olduğu bilgisine sahibiz. Tamam. Ben diyorum ki buradan hareketle fx'e arkadaşım git ax artı b de lütfen. İse diyorum f bileşke f1 ne anlama geliyor? F parantezi bak x gördüğün yere 1 yazacaksın, doğru mu? Yani burası ne yapacak? Aslında a artı b yapacak. Doğru mu? Arkadaşlar şimdi f a artı b arıyoruz. Bu da ne anlama geliyor? Bakın a parantezi x gördüğüm yere canlar a artı b kısacası yazmış oldum. Bu anlama geliyor. Artı eksi bir b daha vardı. Doğru mu gençler? Bu da neye eşitmiş? Hemen bakın bakacak olursak bu da bizi bildiğiniz eksi 8'e götürmekte. Şimdi şuradan tabii bir denklem daha var. Orayı unutmamamız gerekiyor. O denklemi birazcık açalım. X gördüğüm yere 4 yazdım. Ne geldi buradan yine? İşte 4a artı b geldi. Doğru mu? 4a artı b bildiğin 4'e eşitmiş arkadaşım. Doğru mu? Ben de ne yapayım? Arkadaşlar bakın bu bilgiler ışığında B'yi isterseniz şöyle yalnız bırakın. Karşıya attık arkadaşlar. B buradan hareketle canlar 4 eksi 4A olarak bulunmuş oldu. Tamam bak bu da önemli. Pekala. Şunu da kenarda bırakalım. Ondan sonra arkadaşlar bakın B gördüğüm yere 4 eksi 4A'ları yazarak yoluma devam etmek istiyorum. Bakın şuraya da 4 eksi 4A'ları şöyle yazdım. Ne gelecek arkadaşlar? Şöyle çözümünü bakın.
Maviyle yapmaya devam edelim isterseniz. Tamam. Hatta isterseniz şu denklemi şöyle görünmesi açısından arkadaşlar yapıyorum bunu. Şurada yazalım. A parantezinde dikkat edin lütfen. A artı 4 eksi A yani 4 eksi 3A gelecek. Onun da yanında yine 4 eksi 4A durumuyla karşı karşıyayız, dikkat. Eşitliğin diğer tarafı ne? Arkadaşım eksi 8. Pekala. Şunu şimdi şöyle ve şöyle dağıtalım. Bakalım ne gelecek burası. İşte eksi 3A kare. Doğru mu? 4A'lar birbirini götürdü. Artı 4 eşittir. İşte eksi 8'den arkadaşlar. 3A kare eşittir 12 ise A kare ne geldi? 4 geldi. Buradan hareketle arkadaşlar A ya 2 gelir ya da aynı A değeri eksi 2 gelir. Fakat fonksiyonun sola yatık olduğundan dolayı A da bize bakın şurada eğimi verdiğinden dolayı A negatif olmak zorunda. Yani A'nın eksi 2 eşit olduğu garanti arkadaşlar. Dikkat, tamam. O zaman A eksi 2 ise bakın ben buraya eksi 2'yi yazdım. Ne olacaktır arkadaşlar? İse diyelim B de karşımıza çıkmış oldu. 4 artı 8'den B'yi de arkadaşlar ben 12 biçimde bulmuş oldum. Şimdi arkadaşlar şurayı bir açalım, tamam mı? Bakalım karşımıza ne gelecek? F6 artı canlar G6 gelecek. F6'yı artık ben bulabilirim. Zaten benim fonksiyonum ne olarak bunu bak dikkat et lütfen. A gördüğüm yere ben eksi 2'yi almışım. Yani eksi 2x artı 12 fonksiyonuyla karşı karşıyayım. O zaman diyorum ki arkadaşım F6 şuraya bak 6'yı yazdım. Eksi 12 artı 12'den sıfırlandı. G6 zaten belli. O da C'ydi. C zaten 4'tü değil mi? O yüzden cevabı bulduk diyebiliriz arkadaşlar. Doğru yanıtımız bakın C Bursa seçeneği olarak karşımıza çıkmış oluyor. Cevabımız 4 yani bakın dikkat. Geçtim. 7. sorumuza bakalım. Diyor ki aşağıdaki dik koordinat düzleminde 0,2 kapalı aralığında tanımlı fx eşittir x küp fonksiyon grafiği ile bu fonksiyon grafiğinin orijin etrafında ok yönünde bir miktar döndürmesi elde edilen 0a kapalı aralığında tanımlı g fonksiyon grafiği verilmiştir. A istiyor bakın arkadaşlar bizden. Şimdi şöyle bir geçiş yapalım arkadaşlar dilerseniz. Öncelikli olarak bakın şuradaki arkadaşlar o ile şu arasındaki mesafe aslında çevrilmiş bakın. Aynı noktadan bahsediyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim isterseniz. Şu nokta canlar, şu noktayı şöyle işaretleyelim, tamam mı? Şu nokta nereye gelmiş bakın? Şuraya gelmiş arkadaşlar. O zaman yorumu ben şöyle devam ettireyim. Bak dikkat et arkadaşım. O uzunluğun aynısı nereye geldi biliyor musun? Bak o uzunluğun aynısı dikkat et lütfen aslında şuraya geldi. Yani kısacası arkadaşım bak dikkat. Ben şu en başta çizmiş olduğum bak şu uzunluğu şayet bulursam doğru mu? Şu uzunluktan bahsediyorum. Soru tamamdır. Zaten benden o uzunluğu istiyormuş. O zaman ben de ne yapayım arkadaşlar? Dikkat edin. Şimdi bir kere şurası arkadaşlar dik üçgen. Dikkat ediyoruz. Burası zaten 2.
2'yi ben gittim şurada yerine yazdım. 2'nin kübünden bu beni 8'e götürür. 2'ye 8'den Pisagor teoremi yardımıyla ben buradan 2 kök 17, doğru mu arkadaşlar? Tabii düzgün yazamadık canlar. Şöyle düzgün yazalım. 2 kök 17'yi canlar bulmuş oldum. O zaman bu da 2 kök 17 olacak değil mi? Yani farklı bir şey yok. Kısacası bu yüzden cevaba Ceyhan deyip geçebiliriz arkadaşlar. Bir daha tekrarlamak gerekirse yani kafanız karışmasın. Şuralardaki bakın noktalar arkadaşlar aynı olduğundan dolayı bu yorumları yapabildik. Cevabımız Ceyhan olarak karşımıza çıkmış oldu arkadaşlar. Böylelikle öteleme ve simetri başlığını bitirmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diyorum bakın.